Evet, C H P'nin önceki genel başkanı Antalya Milletvekili Deniz Baykal e, başkan adayını tarif etti sevgili seyirciler. Antalya Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin iki bin on yedi yılı onuncu olağan toplantısında konuştu. Baykal'ın gündeminde başkanlık seçimi vardı. Deniz Baykal, bence adayın kim olacağını kendi çabası ve emeğiyle kanıtlıya kanıtlıya toplumun içinden çıkmasına fırsat vermek en doğru yöntemdir dedi.
İlgilenen herkesi ben bu işi yaparım diyen ülkenin yığınla değerli evladı var. Ve her birimize sorarsanız benim de aklımda belki on beş tane isim sayarım size. Bu işi şunlar götürebilir diye. Herkesin de vardır. on beş yirmi kişi, yirmi beş kişi, otuz kişi, kaç kişi ise onların çıkmasını sağlayalım. Ve onları tabanla, toplumla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye tabanıyla, hayır oyu veren üye tabanıyla bir etkileşim içine sokalım. Oraları, oralarda bunlar belli bir süre, beş ay, üç ay, altı ay ne kadarsa bu çalışmalarını yapsınlar. Orada her birisinin konumu, durumu şekillensin ve sürecin içinden bu görev üstlenecek bir insan çıksın diyorum ben. Türkiye yanlış olarak isim tartışıyor. Çok yanlıştır, anlamsızdır. Çünkü isim tartıştığınız zaman herkesin kendine göre ismi vardır. Ve onların başarıya Türkiye'yi götürüp götürmeyeceği de belli değildir. Hiç kimse bu cephenin adayı falan olmalıdır diyemeyiz. Demek de doğru değildir. O kendisini halkla iletişiminden, etkileşiminden kanıtlamalı ve belli bir sürecin içinde diğer başka iddia sahipleriyle birlikte bir çalışmanın, bir yarışın içinden geçmeli ve ortaya çıkmalıdır. Önümüzde biraz zaman var. Umuyorum Ramazan ayı geçtikten sonra herhalde bir hareketlenme olacaktır, olmalıdır. Yapılmaması gereken şey büyüklerimizin bize adayınızı biz aradık bulduk falandır demeleridir. Bence. Adayın kim olacağını kendi çabasıyla, kendi emeğiyle kanıtlaya kanıtlaya toplumun içinden çıkmasına fırsat vermek en doğru yöntemdir. Dünyada böyle işliyor, sağlıklı demokrasilerde. Fransa'da öyle çıktı adaylar.